Yani bölgenin en iyisi eğitimli bütün personelimiz. Sağlık personeli olmasa da eğitim personeli.
Hani onları biz itfaiye gelince kadar arkadaşlar geldi, tamamladılar bizim işimizi.
Hmm. İyi, ucuz atlatmışız.
Evet.
Çok şükür.
Gece olmuş olsaydı bu görülmezdi.
Vatandaşla da görüşelim.
Evet.
Zaten görüştün değil mi sen?
Evet.
Aradın mı?
Evet.
Bilgileri var.
Kimin? Ha, aradık aradık efendim, aradık.
Yer sahibi. Ha, tamam. Tamam, sıkıntı yok.
Aradık. Sıkıntı yok.
Allah beterinden korusun.
İçeride de yok ama şey yapınca şey yapmış.
Şimdi olması için
O olabilir.
Şeyi dağıtmış, bacayı dağıtmış.
Şu odada herhalde.
Şey değil yani. Ha.
Yok, o odada.
O da. Bacada şeyde işareti var yani. Kiremiti falan kırmış.
Çok çatladı ya bir tane.
He he, o, o zaman. Gel görünüyor.